Kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün şöyle yumuşacık, lokum gibi bir kavurma yapalım. Pişirdiğiniz etler sert mi oluyor? Bir de bu şekilde deneyin ve emin olun tadına doyamayacaksınız. Bu kavurmayı her tür etle yapabilirsiniz. Dana ya da kuzu hiç fark etmez. Yumuşacık et pişirmenin tüm detayları bu videoda gizli. Hadi tarifimize başlayalım. Yemeğimizi hazırlamak için 1,5 kilogram kadar parça etimizi kuşbaşı halinde doğrayalım. Küçük kuşbaşı şeklinde doğrayalım arkadaşlar. Kavurmalık et zaten küçük olur. Etlerimiz biraz yağlı bir et seçerseniz kavurmanız çok daha yumuşak olur. Zaten kavurma eti biraz yağlı olur. Kavurma yaparken kullandığınız et hiç fark etmez. Dana etiyle de ya da koyun etiyle de hazırlayabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Elinizin altında hangisi varsa her tür eti bu yöntemle rahatlıkla pişirebilirsiniz. Etlerimizin büyüklüğü bu şekilde. Doğradığınız etlerin büyüklükleri de aslında çok fark etmiyor. Yani her büyüklükteki et bu yöntemle yumuşacık pişiyor. Ben bugün sade bir kavurma hazırlıyorum. Siz isterseniz bu şekilde hazırlayarak daha sonra sebzeleriyle de pişirebilirsiniz. Evet, etlerimizi ben bu şekilde doğradım ve hazırladım. Etlerimizi pişirirken şimdi birazcık da kuyruk yağı veya iç yağı, etin kendi yağından kullanıyoruz. Yani hayvanın kendi yağından. Bu şekilde yaptığınız zaman gerçekten yumuşacık lokum gibi pişiyor. Sıvı yağ çok fazla tercih etmiyoruz. Eğer bulamıyorsanız tabii ki bu yöntemle sıvı yağla da hazırlayabilirsiniz. Yine kuyruk yağını aynı büyüklükte doğrayalım. Gerçekten lezzetli bir kavurma yemek istiyorsanız bu şekilde etin kendi yağından, hayvanın kendi yağından kullanmalıyız. Evet, kuyruk yağını da bu şekilde doğradık ve hazırladık. Tenceremizin içerisine alıyoruz. Her tür tencerede pişirebilirsiniz. Ben bugün çelik tencere kullanıyorum. Hatta döküm tencereyle çok daha lezzetli oluyor. Daha güzel pişiyor. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar tuz attım. Yağların daha çabuk çözülmesini sağlayalım. Yani daha çabuk erimesini sağlıyoruz. Kuyruk yağını karıştıra karıştıra kavuruyoruz. Yağını iyice bıraktıktan sonra bir kevgir yardımıyla tencereden alalım. Tabii ki siz isterseniz yağını almadan direkt etlerini de içerisine koyabilirsiniz. Hiç fark etmez. Her şekilde çok güzel oluyor. Çok yumuşak oluyor. İyice kızdırdığımız yağın içerisine etlerimizi bırakıyoruz. Şöyle biraz karıştıralım.
Etlerimizi şöyle bir tur karıştırıyoruz ve ortasını birazcık açalım. Bu tam ortasına bir tane orta büyüklükteki kuru soğanın kabuklarını soyarak tam ortasına yerleştiriyorum. Bu soğan sayesinde etlerimizin pişme derecesini kontrol edeceğiz arkadaşlar. Soğanı bütün olarak koyuyoruz. Daha sonrasında soğanımız piştiği zaman etlerimiz de pişmiş oluyor. Tenceremizin kapağını kapatıyoruz ve etlerimizi bir süre pişiriyoruz. Aslında hiç kapağını açmasanız çok daha güzel pişecek. Ama ben sizlere göstermek için kapağını bu şekilde açıyorum. İçerisine koyduğumuz bütün soğan iyice yumuşayana kadar, yani lokum gibi olana kadar etlerimizi pişiriyoruz. Kapağını kapatıyoruz ve kısık ateşte etlerimizi yaklaşık 1 saat 10 dakika boyunca pişiriyoruz. Ocağın altını da en kısa getirelim arkadaşlar. En kısık ayarda ağır ağır pişirelim etimizi. Biraz uzun süre pişiriyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Tekrar pişirmeye devam ediyoruz. Toplamda 1 saat 10 dakika veya 1 saat 15 dakika gibi bir sürede pişiriyoruz. Eğer dana eti kullanıyorsanız bu süreyi 1,5 saate kadar çıkartabilirsiniz. 1 saat sonunda tenceremizin kapağını açtım ve bakın hala soğanım pişmemiş tam olarak ve suyu da hala etin kendi suyu. Biraz daha pişiriyorum ve tam 15 dakika sonra kapağını tekrar açıyorum. Bakın etimiz kendi suyunu çekmiş ve tavada sadece yağ kalmış. Soğanımız da şöyle çatalla veya kaşıkla dokunduğumuz an eziliyorsa etimiz pişmiştir. Çok güzel bir şekilde pişmiş. Elimle bakın nasıl iplik iplik ayrılıyor ve etimiz dağılıyor. Soğanımızı da görüyorsunuz. Lokum gibi pişmiş gerçekten. Şöyle isterseniz soğanı içerisinde ezerek soğanlı bir kavurma yapabilirsiniz. Ocaktan almadan önce son olarak içerisine bir çay kaşığı kadar tuz atıyorum. Tabii ki tuz miktarını siz kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ocağımın altını kapatıyorum ve etimi artık servis aşamasına alıyorum. Söylediğim gibi arkadaşlar, soğanlar piştiği an yemeğiniz yani etiniz lokum gibi pişmiştir demek. Soğanı bütün olarak koyduk çünkü içerisine. Soğanlar böyle kaşığı dokunduğunuz an eziliyorsa etiniz de lokum gibi pişmiştir. Hemen tabağıma alıyorum bu şekilde. Lezzetli bir kavurma hazırladık. Öyle saç kavurması falan değil. Tencerede yaptık bugün kavurmamızı. Bakın elimle nasıl etlerimiz dağılıyor. Lokum gibi pişmiş. Şöyle birazını da pilavın üzerine alarak servis yapalım. İsterseniz pilav üstü kavurma, isterseniz de sade kavurma olarak tüketebilirsiniz. Ya da bu şekilde hazırlayıp difrizlerinize koyabilirsiniz. Elinizin altında her zaman kavurma olmuş olur.
Evet, nefis bir kavurma hazırladık. Eğer kanalımı buraya kadar izlediyseniz ücretsiz olarak abone olmayı, beğenmeyi ve videomu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Deneyecek olanlara, yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun.